Zor kırılıyor bunlardan. Yok sayacaktım beni, bütün planların alt üst oldu.
Seni yok saymak ne mümkün. Ne yap edip kafamı dağıtmayı başarıyorsun.
Ne yapmışım?
Ne yapmadın ki? Bildiğin şov.
Şov. Anlat bakalım ne şov yapmışım?
E önce o evden kaçanların başında durdun, sonra eve aldın, hayatımıza aldın onları.
Hı.
Balık tutmaya gitmeler falan.
Ben bunların hiçbirini tasarlamadım ama.
Tasarladın demedim zaten.
Tamam şov yaptın deyince öyle anlaşılıyor.
Senin olayın bu zaten. Olmadık şeyler yapmak.
Kiminle evliyim acaba? Gitgide benziyoruz birbirimize.
Bir ara boşanıyorduk.
Çocuk oldu, boşanamadık.
İyi oldu.
Hangisi iyi oldu? Çocuk mu? Boşanmamamız mı? Cevap vermemenin bin bir yolu. Böyle bir kitap çıkarmak lazım senin için. Ben
Açsana, çocuk merak ediyordur.
Efendim?
Ne haber abi?
İyi.
Ha şimdi böyle mi olduk? Görüşmek yok, konuşmak yok.
Yok. Bundan sonra böyle.
Ha bana dokunmayın, ne yaparsanız yapın diyorsun yani, öyle mi? Ne güzel iş vallahi ya. Ya biz üzülmedik çünkü, bize bir şey olmadı. Biz insan değiliz çünkü. Biz üzülmedik, biz ağlamadık. Bizim ailemize bir şey olmadı. Hayat bize güzel.
Aynen öyle. Hayat size güzel kardeşim. Daha fazla tepeme attırmadan şimdi kaybol.
Kaçaksın abicim sen. Anladın mı? Korkaksın. Anladın mı? Sen hep böyle yapıyorsun. Sen zora geldin mi? Silah çekemiyorsan kaçıyorsun.
Kes.
Yalan mı? Üstesinden gelemeyince kaçmıyor musun? Ne güzel vallahi. Yüzleşmek, konuşmak. Bunlar yürek ister tabii. Sende o yürek yok. Vay be ulan ben de abimi güçlü kuvvetli büyük bir şey zannediyordum. Çok yanılmışım, ben sana söyleyeyim.
Ne biliyorsun oğlum ha? Sen benim ne yaşadığımı ne biliyorsun?
Sen biliyor musun biz ne yaşıyoruz burada? Biz ne çekiyoruz biliyor musun? Hayır. Çünkü senin kendinden başka kimseyi gördüğün yok, anladın mı?
Ne yaşadın bakayım sen anlat. Hadi dök içini dinliyorum. Yiğit Aslan neler yaşamıştı hayatı da almış merak ediyorum anlat.
Olur, anlatayım sana. Söyleyeyim ama burada böyle olmaz. Telefonda. Gel, yüzüne söyleyeyim.
Geliyorum bekle.
Ferhat tamam, bari biraz en azından sakinleş, öyle konuşun.
Hayır şimdi konuşacağım. Belli ki kaşıntısı var.
İyi tamam o zaman bari eve gidelim, bir üst baş değiştirelim. Şu halimize bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.